Uzun sürenin ardından tekrar bir Vanilla Unicorn partisiyle sizlerleyiz Los Santos. Şehre yeni değil, geri geldik diyerek adını yazdıran Unicorn'a tekrardan gideceğiz. Tüm çıplaklığıyla partinin detaylarını sizlere de aktarıyor olacağız. Ne de olsa partinin adı Strip. Gelin bakalım neler olmuş. Unicorn parti öncesi bir telaş içindeydi. Katılımcıları en iyi şekilde ağırlamak isteyen Unicorn'da bir oraya bir buraya koşanları görmek mümkündü. Kaliteye önem veren Unicorn bu gecenin en iyi şekilde tamamlanması için elinden geleni yaptı. Bizler de buna şahit olduk. Hazırlıklar bittikten sonra parti başladı. Katılımcılar yavaş yavaş yerlerini aldı ve Unicorn o çok özlenen partilerini tekrardan bizlere göstermiş oldu. Yerlerini alan katılımcılar şarkı, sohbet, alkol eşliğinde bu güzel gecenin tadını çıkarmaya başladı. Eğlencenin dozunu kaçıranlar da oldu tabii. Ama dünyaya bir kere geliyoruz, öyle değil mi? Eğlenceye kaldığımız yerden devam etmek lazım. Eğlenceye sadece kaldığı yerden devam etmeyip bizzat katılanlar da oldu. Dans yeteneklerini sergilemek adına sahneye çıkan katılımcılar bu özel geceyi daha da özel bir hale getirdi. Alev Hanım'ın ışığında ilerleyerek unutulmaz bir şölen ortaya koydular. Performansları o kadar iyiydi ki Alev Hanım bir süre sonra sahneyi katılımcılara bıraktı. Alev Hanım yaratmış olduğu şaheseri izlemekten de kaçınmadı. Alev Hanım performanstan o kadar çok etkilendi ki ayakta duracak hali kalmadı. Ayakları yerden kesen bir performans desek yanlış olmaz herhalde. Sahne başkasına kalınca Alev Hanım katılımcıların masasına geçti. Müthiş dans hareketleriyle partiye katılanları büyüleyen Alev Hanım, Unicorn'u Los Santos'u tekrardan hatırlatacağı benziyor. Dikkat edin efendim, yanmayın. Partinin sonlarına doğru geldiğimizde bazı katılımcılar son dans hareketlerini sergilemeyi, diğerleri de oturup dinlenmeyi seçti. Eğlenceli ve yorucu bir partinin vermiş olduğu mutluluğu yüzlerinde görmek mümkündü. Alev Hanım'ın da partiye vedasıyla Strip Party geceye noktasını koymuş oldu. Unicorn'a bizlere böylesi güzel bir gece yaşattıkları için teşekkür ediyor ve bir sonraki haberimizde görüşmek üzere diyoruz. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.